Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzda karşınızdayım. Bu kanalın ilk videosu.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu videomuzda evimizi tanıtacağız. Bu ev %100 bizim elimizle yapılmıştır.
Evet.
Bu ev Game Mode'da yapılmıştır. Maalesef <laughs> bu evi gördüğünüzde yani imkansız bunu şeyde yapamazsınız.
Evet.
Survival'da.
Evet.
Evi gösteriyorum. Bak arkadaşlar, büyük ihtimal çok bayılacaksınız.
Evet arkadaşlar.
3, 3, 2, 1.
Bayağı bayağı uğraştık. 2, 1.
Dıt dı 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 dı.
Arkadaşlar ev nasıl?
Arkadaşlar bence çok büyük.
Arkadaşlar bu arada bu da benim şeyim. Bu arada bu da benim.
Bak bakın bu abimin kıyafeti.
Evet.
Bu da benim. Ama ben abimden oynuyorum.
Evet.
Şimdi evimizi tanıtacağız.
Evet.
İlk önce evimizin önü böyle.
Önü.
Burada masa koyacağım, merak etmeyin.
Evet. Burayı tasarlamadık ama evin içi falan bayağı iyi oldu.
Evet. Burada iki tane çalı bize karşılıyor.
Evet.
Ve 3, 2, 1. Girdik. Vay be.
Arkadaşlar salon bayağı mükemmel. Perfecto.
Evet arkadaşlar, böyle çalılarımız var.
Salon bayağı iyi oldu. Evet.
Burada halılar, akvaryum filan falan filan.
Burada akvaryum. Evet.
Burada masa, ay koltuk gibi bir şey. Bak şöyle, bak şöyle oturulur.
Evet. Evet.
Şöyle. Böyle oturulur, böyle izlersin.
May bana bak.
Bak böyle oturulur işte. Bak çok güzel bir oturma şekli.
Evet arkadaşlar. Evet. <laughs>
Burada ikinci koltuğumuz, küçük çalımız, televizyonumuz ve masamız.
Evet. Evet. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu eve sabah başladık ama akşam bitirdik.
Evet.
Herhalde survival'da yapsak var ya 2 günümüzü alırdı falan.
Evet. Arkadaşlar burada fırınlarımız.
Evet. Şu fırını şuradan kırak mı?
Yok yok. Kamasaydı. Arkadaşlar arkadaş ses geliyor, kusura bakmayın.
Kırmayayım. Evet.
Burada çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi.
Bakayım.
Burada işte buzdolabımız.
Evet arkadaşlar bu otomatik buzdolabı tıkladığınızda hemen sizi alıyor. Yani veriyor eve.
Burada bir masa var. Buraya.
Arkadaşlar bu masa bana yapmamış. Ona ceza olarak bu yemeğin üstüne zıplıyoruz. Zıpla.
Arkadaşlar bunu öldüremiyorum, niye?
Zıpla. Zıpla. <laughs> Zıpla.
Hayır. Arkadaşlar buraya oturup burada yiyebiliyorsunuz.
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Arkadaşlar burada oturup yiyebiliyorsunuz böyle.
Evet.
Şeyimiz böyle. Yorumlara yazın. Nasıl olmuş, güzel mi olmuş diye.
Evet.
Sonra buraya geçiyoruz. Merdivenimiz şurada.
Evet. Arkadaşlar merdiveni ben yaptım. Güzel olmuş like atın.
Evet. Şimdi burada yine bir çalımız.
Evet.
Işıklarımız kötü. <laughs> Şaka.
Ona bakarız, bakacağız.
Evet. Arkadaşlar bu başka bir Minecraft.
Evet.
Bu başka bir oyun. Öyle bir şey işte. Sürümü bölümü hiçbir şey yok. Burada
Merdivenler.
merdivenimiz var. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar burada ikinci katımız. Bu ev 3 katlıdır.
Evet. Burada kardeşimle benim odam.
Evet. Burada halılarımız.
Evet.
Ben kendi odamı.
Kendi odanı göster kardeşim.
Benim kendi odam.
Arkadaşlar yatak modellerini farklı yaptık.
Evet.
İkimizin de.
Böyle. Benimki böyle.
Evet.
Burada kitaplıklarımız ve laptopumuz.
Evet. Ama bence kardeşimin yatağı daha güzel oldu. Siz yorumlara yazın.
Evet. Burada.
Şimdi benim odama bir geçelim.
Böyle. Abimin odası da burada yine bir laptopumuz.
Evet. Kitaplık.
Kitaplıklarımız, halılarımız ve
Ve benim yatağım.
evet.
Sizce güzel olmuş mu? Bir buradan da ışıkları açıyorsunuz. Evet. <laughs> Güzel olmuş mu? Bir like.
Abimin de odası böyle böyle diamondlar falan var. Bende de diamondlar var.
Evet.
Göstermeyi unuttum.
Gece oluyor. Uyuyalım mı? Bir hatta tanıtılmışken bir de yataklarımızı uyuyalım.
Evet.
İyi geceler kardeşim.
Burada da diamondlarımız var. Evet.
Aha ben uyudum. Arkadaşlar sizce bizim odalarımız güzel mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar bu 3 katlı olduğu için 3. katına geliyoruz. Hadi abi. Çık. Çık yatağına, ne uyuyorsun be? Ha, like. Like atın diyor like atın like.
Like arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. İlk videomuza güzel bir, yani ilk kanalımız, ikinci kanalımızdaki,
Birinci videomuza like atın ve yorum yazın ve like abone olun.
evet, abone olun. <laughs> Burada.
Burada 3. kata giriş var arkadaşlar. 3. katımız tabii ki de nasıl desem sandık odamız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sandıklarımız açılıyor. Böyle 50.000 tane sandık koydum. Şurası da şu böyle.
Survival'da en çok işimize yarayacak kat bu olabilir.
Evet, böyle sandıklarımız falan burada.
Burada da önceki daha video çekmeden önce oynadığımız Survival'daki eşyalar.
Evet. Soldan oynayacağız. Çok merak etmeyin.
Evet. Bayağı bayağı her şey.
Evet.
Ekmek Kur'an çarpısı bunların hepsini biz topladık.
Evet.
Yani bu Game Mode'dan aldınız demeyin.
Arkadaşlar bu sezon oyunda yok ama bizden iki tane balıkçıdan çıktı.
Evet.
Arkadaşlar balıkçıdan önceki dünyalarımızda.
Evet. O dünyayı sildik.
Evet.
Arkadaşlar biz bayağı bir diamond bulmuştuk.
Evet ya.
20-22 tane.
Evet.
Hepsi sonra küçücük bir lava ikimiz de öldük. İkimizin eşyaları da gitti.
Evet.
Sinirden o dünyayı sildik.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar burada saddle var. Bunu da madendeki şeylerden buldum.
Evet.
Arkadaşlar aşağıda yapı yani inşaat yapıyorlar. Onun gibi bir şey.
Evet.
Burada etlerimiz filan.
Eşyalarımız mı işte?
Evet.
Çatımız da bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Güzel olmuş mu sizce?
Bunun için like atın. Hadi şimdi aşağı kata iniyoruz. 6 dakikada evi tanıtmak. Abone olun diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun. Yorum da yazın.
Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi arka tarafına falan göstereceğiz. Arka bahçeyi göstereceğiz şimdi. Şeyden arka bahçeye çıkıyor ama arkadaşlar burası bahçe değil.
Yorum yazın.
Buraya bahçe yapacağız biz, merak etmeyin.
Evet, şey istiyorsanız yapmayabiliriz. Siz bilirsiniz.
Evet. Yorumları yazın.
Evet.
Böyle burada da çalımlarımız var.
Evet.
Evden evin önüne gidelim. Gel abi.
Gel gidelim.
Sen kapıları da kapat.
Arkadaşlar istiyorsanız yani Survival da gelmeyebilir. Ama büyük ihtimal Survival bir gelecek.
Evet.
Lan telifli müzik, telifli.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın, telifli müzik var. <laughs>
Arkadaşlar burada evimizin önü. Abi çok gülüyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evimizin çatısı burada.
Evet, çatısı falan yanına.
Çatısı falan böyle gördüğünüz gibi.
Evet. Kardeşim bir köprü yapacağımız yere gelir misin?
Böyle böyle buralar yanlar manlar falan. Arkadaşlar bu ev çok uğraştırıyor. Valla sabahtan akşama kadar uğraştık ya.
Evet ya. Arkadaşlar buraya da bir köprü yapacağız.
Buradan böyle tahta güzel dekorasyonlu
Evet, Survival'da bayağı işimize yarayacak.
bir köprü buraya yapacağız.
İstiyorsanız şu yana falan da bir balıkçı yeri de yapabiliriz.
Evet. Şuraya falan.
Kardeşim bir ihtimal yapacak. <laughs>
Şuraya falan bir yer koyarız işte. Evimizin yanı.
Çünkü arkadaşlar bir kitap çıktı. Deniz şansı 2 mi 3 mü?
Ha.
Bana çıktı.
Arkadaşlar buraya bir yere balıkçı kuracağız.
Evet. Evimiz bu kadardı.
Arkadaşlar evimiz çok kocaman gözükmeyebilir ama kocaman ve çok uğraştırıyor.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar ya, bayağı uğraştık.
Bir de telefondan için daha da uğraştırıyor.
Evet. Bir de herhalde Survival'da olsak var ya bayağı 2 günümüz giderdi yani.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle evimiz böyle işte.
Evet, istiyorsanız şu küçük yerin üstüne de bir çatı yapabiliriz.
Evet. Ya da buraya yani bir şey ya. Buraya da bir şey yapalım.
Evet. Ama çünkü böyle daha güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bu videomuz burada biter.
Evet.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.